Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yorumlarda inanılmaz derecede lütfen hocam bize L G S tarzı sorular çözün. Ne yapacağız? L G S tarzı zor olan sorular nasıl çözülür? Ne yapmamız gerekiyor? Bir, bize biraz yol yordam gösterin dediniz. Biz de sizlerin sesine kulak verdik arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir L G S tarzı oran orantı konusunu hem tekrar edeceğiz, hem soruları çözeceğiz, hem de ufak hatırlatmalar yapacağız. Ve bu şekilde arkadaşlar ne yapacağız? Konumuzu bitirmiş olacağız. Bugün günlerden biliyorsunuz Mart ayına bomba gibi girdik arkadaşlar. Bugün günlerden beş Mart Cumartesi ve saatlerimiz on sekiz sıfır sıfırı gösteriyor. Ve sizler ekranları başında, bizler de burada güzel bir ders yapacağız sizlerle beraber. Mart ayı programını arkadaşlar indirmeyen arkadaşlar varsa lütfen hemen alttaki linklerden Mart ayı programını indirsinler. Bunu güzelce duvarlarına assınlar ve arkadaşlar gün gün kitaplarıyla beraber, tabii ki çok önemli bakın, kitaplarıyla beraber bu programı uygulasınlar ve gerçekten de bu programı uygulayan arkadaşlar bir arkadaşımızın başarısız olma ihtimali yok. Çünkü bu program arkadaşlar uzman öğretmenler tarafından Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı, bizim müfredatımız beraber arkadaşlar ne oluyor? Koordineli bir şekilde güzel bir arkadaşlar program oluşturuluyor. Lütfen bu programa bağlı kalın. Bakın sınavlar yaklaşıyor. Dolayısıyla programı uyguladığında, sınavlar geldiğinde de çok zorlanmadan ne yapacaksın? Sınavlardan başarıyı yakalayacaksın. Bunun garantisini veriyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmuyorsun, tamam mı? Bu arada sevgili arkadaşlar sizlere çok güzel bir kitap tanıtmak istiyorum. Belki bu kitabı alanlar vardır veya almayanlar veya ilk defa görenler vardır. Lütfen şu anda bu kitaba odaklanın arkadaşlar. Bu kitap yedinci sınıftan sekize geçen arkadaşların matematiğine arkadaşlar ilaç olacak bir kitap. Yani nedir bu arkadaşlar? Şimdi yeni nesil matematik kitabı. Bu ne demektir? İçerisinde uzun, bol resimli, bol, gö- bol görselli arkadaşlar ne vardır? Ee, sorular vardır. Dolayısıyla ama bu sorular arkadaşlar özellikle söylüyorum bakın, özellikle söylüyorum. Yapılabilir arkadaşlar sorulardır. Yani seni matematiğe küstürecek, zor olsun da öyle olsun ya ne olursa olsun öğrenci değil mi çözsün diyecek sorular değil. Tatlı arkadaşlar, tatlı tatlı seni sekizinci sınıftaki yeni nesil matematiğine alıştıran sorular. Özellikle büyük yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü gözümüzün büyük sorulara alışması gerekiyor. Belki bu soruyu küçücük yapabilirdik. Normal soru boyutunda yapabilirdik. Ama yapmıyoruz arkadaşlar. Bol büyük yapıyoruz. Bol görselli yapıyoruz ki gözün büyük soruya alışsın. Ama normalde standart soruların arkadaşlar bir tık zoru. Bakın kazık soru değil kesinlikle. Yapılabilir yeni nesil diyoruz. Bakın mesela hemen ne yapalım? Oran orantı ile alakalı arkadaşlar. İşte burada bakın sorularımız gerçekten harika. Zorluk seviyesi olarak ortanın bir tık üstü.
Ve arkadaşlar güzel sorular, yapılabilir sorular ve devamı da var. Eğer yedinci sınıftan sekize geçiyorsan ve şimdi bu kitabı alırsan, bugünden itibaren arkadaşlar çözmeye başlarsan ve yaz tatilinde de çözersen bu kitap senin için gerçekten harika bir kitap olacağının garantisini verebilirim. Peki nereden alacaksınız bu kitabı? Tabii ki arkadaşlar hemen Tonguç kitapçılara gidebilirsin. Oradan alabilirsin ama en garanti çözüm internete giriyorsun, tık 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 Tonguç mağaza yazıyorsun. Oradan bu kitabı görüyorsun. Tık sipariş veriyorsun. İki gün sonra kapı çalıyor ve çok güzel paketlenmiş bir şekilde kitabın eline ulaşıyor ve ne yapıyorsun? Şimdiden L G S hedeflerine giden yolda bu kitapla beraber arkadaşlar mükemmel bir şekilde başlangıcı yapıyorsun dedik ve haydi bakalım arkadaşlar L G S tarzı oran orantı soru çözümümüze güzel bir başlangıç yapalım. Evet, geç gelen arkadaşlarımız lütfen like butonlarına basarsa sevinirim arkadaşlar. Çünkü yoklamamızı öyle alıyoruz. Ve ilk sorumuz ekranda. Haydi bakalım. Bu videoyu sonradan izleyecek arkadaşlar lütfen videoyu durdursunlar, çözümü yapsınlar. Sonrasında da e, arkadaşlar karşılaştırsınlar, tamam mı? Haydi bakalım. Bir marangoz yüz elli santimetre uzunluğundaki kalası uzunlukları oranı iki bölü üç olan iki parçaya ayırıyor. Daha sonra da oluşan iki parçadan uzun olanını uzunlukları oranı iki bölü üç oranında iki parçaya daha ayırıyormuş arkadaşlar. Yani parçaya ayırdık, sonra uzun olanını bir daha ayırıyoruz. Son durumda oluşan parçalardan en uzunu en kısasından sevgili arkadaşlar kaç santimetre fazladır demiş. Şimdi buraya baktığımızda iki bölü üç oranında ayırması demek arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Yani ya iki değil arkadaşlar, bakın bu iki santimetre değil, üç santimetre değil. ikinin katı kadar üçün katı kadar sevgili arkadaşlar. Yani küçük olan ikinin katı, büyük olan da üçün katı. Peki bunların toplamı kaç yapacak? Kalasımızın toplam uzunluğu olacak. Dolayısıyla yüz elli santimetre. O zaman toplayalım bakalım. iki K artı arkadaşlar üç K eşittir yüz elli santimetre. Buradan ne oldu? beş K oldu arkadaşlar. yüz elli santimetre. beşe bölersek K'mız kaç çıktı buradan? otuz çıktı. Süper. otuzu bulduk. Şimdi arkadaşlar geliyorum. Kalasımın bakın kısa olanı iki K demiş. iki K, K yerine otuz yazarsam kısa olan altmış santimetre değil midir? Evet. Uzun olan arkadaşlar üç K. K yerine otuz yazarsam üç K dediğim zaman uzun olan doksan santimetre değil midir? Evet. O zaman arkadaşlar ben kimle devam ediyorum? İkinci bölümde uzun olan diyor. O zaman arkadaşlar ben uzun olanı bakın şu doksanı tekrar bir alıyorum. iki bölü üç oranında tekrar bölüyorum. Yani iki ve üç arkadaşlar kısa olan ikinin katı, uzun olan da üçün katı. Bakın iki ve üç değil. O zaman ne yapıyoruz buraya? ikinin katı ve üçün katını ifade etmek için K harfi koyuyoruz. Şöyle daha düzgün yapalım. Ve arkadaşlar tekrar yapıyorum. iki K artı üç K eşittir doksan diyorum bu sefer. Buradan beş K eşittir doksan. Eğer arkadaşlar K'yı beşe bölersek buradan K şey doksanı beşe bölersek K'mız buradan kaç çıktı? on sekiz çıktı. Şimdi geliyorum buradaki arkadaşlar kısa kenarım iki K. iki çarpı on sekiz yani biri otuz altı santimetre, diğeri üç K. on sekizde üçü çarparsam diğeri de elli dört santimetre oldu. O zaman benim parçalarım kimler? Birinci parçam arkadaşlar altmış. Bakın burada. İkinci parçam doksan. Üçüncü parçam otuz altı. Dördüncü parçam da elli dört oldu. Bana diyor ki en uzun olanı ile en kısasının arasındaki fark ne kadardır demiş. E bu dört tane kalas parçasına baktığımda en uzun olanın doksan santimetre olduğunu görebiliyoruz zaten. En kısa olanının da otuz altı santimetre olduğunu görebiliyoruz zaten. O zaman otuz altıyı yazdığımızda çıkarttığımızda cevabımızın arkadaşlar buradan elli dört santimetre, pardon yirmi dört santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde ne yapmış olduk arkadaşlar? Sonucumuzu bulmuş olduk. Şimdi şöyle bir bakalım, diyor ki en uzun olanı en kısasından kaç santimetre daha uzun? doksandan e, arkadaşlar otuz altıyı çıkarttığımız zaman cevabımızın elli dört santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Ve arkadaşlar geldik nereye? Diğer sorumuza. İçli dışlı soru. Bakalım nasıl bir soruymuş? Enteresan. Şekildeki bardağın hacmi sürahinin hacminin iki bölü on beşiymiş. Yani arkadaşlar bu, bakın sürahinin hacmi iki katı ya. Şimdi arkadaşlar buna ben ne diyorum biliyor musunuz? Her zaman K bizim için arkadaşlar oran orantıda çok çok önemlidir. Gerçekten bu K olayını, yani katı olayını oturtan bir öğrenci soruları tıkır tıkır çözer. Yeni nesil eski nesil hiç fark etmez. Bakın sürahi iki, e, pardon sürahi on beş, bardakta iki e, arkadaşlar demek değildir. Sürahi on beşin katı büyüklüğünde, e, bardak da ikinin katı hacmine sahip. O zaman ben buraya şunu yazıyorum bak. Sen ikinin katısın yani hacim olarak, sen de on beşin bir katısın diyorum, tamam mı? Bunlara yazdık. Sonra devam edelim. Tam dolu sürahi dört bin beş yüz mililitre portakal suyu alabildiğine göre bardak en fazla kaç litre portakal suyu alabilir demiş. Şimdi arkadaşlar buna iki K dedik, buna on beş K dedik ya. Aman Allah'ım, bakıyorum. Burada zaten bize bilgi vermiş. dört bin beş yüz. E arkadaşlar ben on beş K demiştim ya sürahiye. E bunun gerçek değeri de varmış. dört bin beş yüz mililitreymiş arkadaşlar. E zaten benim on beş K, on beşin katı dört bin beş yüz, aynı sürahiden bahsettiğimiz için birbirine eşittir. Yani arkadaşlar ben K'yı bulmak istiyorsam her yeri nereye bölüyorum? on beşe bölüyorum. Şunlar birbirini götürdü zaten. K buradan kaç çıkar arkadaşlar? üç yüz çıkar değil mi? Ee, sevgili arkadaşlar üç yüz çıkıyorsa hop üç yüzü yazdık. üç yüz mililitre. E, benim bardağım kaç K arkadaşlar? iki K değil mi? O zaman ne yapıyorum? iki çarpı üç yüzden bardağımın altı yüz mililitre olduğunu söyleyebiliriz.
Ama bana ne demiş? Litre demiş arkadaşlar. Şıklarda altı yüz verse sazan gibi atlamıyorsun. E, litre dediği için ben altı yüzü kaça bölmem gerekiyor litreye doğru giderken? bine bölmem gerekiyor. altı yüzü bine böldüğümüzde buradan litreye ulaşacağım. Sıfırları atıyorum. Bakın buradan altı bölü on kaldı. Oradan sıfır virgül altıya ulaşmış oluyorum. Doğru cevabımız sıfır virgül altı olması gerekiyor dedik ve geldik arkadaşlar sizlerle beraber üçüncü sorumuza. Sevgili arkadaşlar üçüncü sorumuz. Evet bu arada dersimize sonradan katılan arkadaşlar lütfen şu işaret var ya, like işareti. Lütfen like işaretine basar mısınız? Hemen yoklama verin arkadaşlar. Evet Hüseyin sen de otur bakalım yerine. Evet Fatma kalemini açtıysan artık derse odaklanabilirsin. Ahmet bugün sen ödevlerini yaptın mı? Hadi bakalım ödevlerini yaptıysan bugün ödevlerden artıyı aldım. Bravo, gerçekten süpersin. Şimdi sevgili arkadaşlar evet sınıf, sınıf ortamımız çok güzel sizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar ters o soru diyor. Aman Allah'ım. Ters o soru. Allah Allah. Ne acaba bizi ters mi yapacak acaba? Ters düz mü yapacak acaba? Merak ettik. Bakalım okuyalım. Neymiş? Şimdi aynı hızla çalışan dört işçi bir duvarı yirmi dört günde örebilmektedir. Arkadaşlar işçi duvar soruları. Buradan size çok net bir şey söylüyorum. İşçi duvar soruları her zaman arkadaşlar ters orantıdır. Bakın ters orantıdır. Musluk zaman soruları her zaman ters orantıdır. Bunu gördüğün zaman direkt ters orantı aklına gelecek. Okey? Hadi bakalım devam edelim. Başlangıçta bu işçilere aynı hızla çalışan iki işçi daha katılsaydı duvar kaç günde örülürdü? Şimdi arkadaşlar dört işçimiz var. Tamam, dört işçimiz var arkadaşlar. Tamamdır. Bunlar bir işi yirmi dört günde tamamlayacaklardı. Ama diyor ki dört işçi değil de altı işçi, yani iki tane daha katılıyormuş ya. altı işçi olsaydı arkadaşlar, altı işçi olsaydı kaç günde tamamlarlardı? X günde. Bunun bir ters orantı olduğunu zaten bağıra bağıra söyledik az önce değil mi? Şimdi ters orantıda ne yapıyorduk arkadaşlar? Doğru orantıda çapraz çarpım. Bakın tık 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 çapraz çarpım. Ters orantıda karşılıklı çarpım. Doğru orantı çapraz çarpım böyle arkadaşlar. Ters orantıda karşılıklı çarpım. Bunu unutmuyorsun. Şimdi buraya bakalım. Hop, karşılıklı çarpmaları ne yaptık? Yaptık. O zaman yapalım bakalım. dört çarpı yirmi dört eşittir altı çarpı x. Buradan yirmi dörtte dördü çarparsak arkadaşlar ne olur? doksan altı çıkar altı x. X'i yalnız bırakmak için her yere altıya böldüğümüzde sevgili arkadaşlar x kaç çıkıyor? X tabii ki arkadaşlar on altı çıkıyor. Demek ki arkadaşlar bizim, bizim e, işçi sayımızdaki artış, artış günde azalmaya neden olmuş. E zaten adı üstünde. Ters orantı değil miydi? Ters orantıda bir e, çokluk artarken diğeri ne olacaktı? Azalacaktı. O zaman ters orantıydı. E, işçi sayısı arttığına göre gün sayısı azalacaktır. Zaten buradan da biz ters orantı olduğunu anlayabiliyoruz sevgili arkadaşlarım. Haydi bakalım ters o soruyu güzel bir şekilde çözmüş olduk seninle beraber.
Şimdi şarjlı soru sevgili arkadaşlar. Bakalım sorumuz ekranda. Lütfen sen de benimle beraber yap. Mesela arkadaşlar şu kitabımızdan merak ediyorum gerçekten oran orantı ile alakalı nasıl sorular var diye. Baktığımız zaman sevgili arkadaşlar işte hangisi işte doğru orantılıdır, ters orantılıdır gibi bir soruyla karşılaşıyoruz. Bakın sözel olarak. İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yine açıların birbirine oranı, işte babanın çocuklarıyla birbirine oranları, bakın burada yine çok güzel sorular. Yine burada arkadaşlar bakın uzun okuduğunu anlamaya dayalı çok da güzel sorular var. Böyle enteresan şekilli mekilli arkadaşlar sorular var. Burada da yine çok güzel sorular var dedik. Şimdi sorumuza bir bakalım. Diyor ki saat on beş sıfır sıfırda P U B G oynamaya başlayan Tankut. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar siz böyle Tankut gibi yapmayın lütfen. P U B G M U B G deyip de saatlerinizi arkadaşlar telefonda harcamayın, tamam mı? Tankut telefonunun pili tam doldur demiş. Tamam, çok güzel. on beş sıfır sıfır pilimiz tam dolu. Şarjdan çıkarttık telefonu ve oyun oynamaya başladık. Saatler on altı otuzu gösterdiğinde pilin yüzde yirmi beşi kalmış arkadaşlar. Hmm, yüzde yirmi beşi kalmış. Telefonun şarjı saat kaçta biter demiş. Eğer e, arkadaşlar devam ederse. O zaman şunu diyebilir miyiz sevgili arkadaşlar? E, bakın burada on beş sıfır sıfırdan on altı otuza geçen arkadaşlar bir buçuk saat değil midir? Bir buçuk saat değil mi? Ama biz böyle virgüllü sayılarla işlem yapmayı seviyor muyuz? Hayır, sevmiyoruz. Bir buçuk saat kaç dakikadır sevgili arkadaşlarım? Tabii ki bir buçuk saat doksan dakikadır. Ben doksan dakika ile işlem yapmayı tercih ederim. Çünkü daha güzel bir sayı. Virgüller her zaman bizi yanıltmaya müsait sayılardır. Onun için hiç gerek yok. doksan dakika alıyoruz. O zaman şunu diyebilir miyiz arkadaşlar? doksan dakikada, doksan dakikada şarjımızın arkadaşlar yüzde yetmiş beşi bakın. Şarjımızın yüzde yetmiş beşi biterse, şarjımın yüzde yetmiş beşi biterse arkadaşlar eğer tamamı bakın tamamı biterse kaç dakika geçer? İşte böyle bakın. doksan dakikada şarjımızın yüzde yetmiş beşi bitiyorsa yüzde yüzü toplam kaç dakikada biter demiş. Dolayısıyla arkadaşlar buradan ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Hemen yapalım bakalım. yetmiş beş x eşittir doksan, doksan çarpı yüz. Yani dokuz bin diyebilir miyiz arkadaşlar? Çok güzel. Peki her yeri yetmiş beşe böldüğümüzde sevgili arkadaşlar, tabii x'i istiyorum ben. X eşittir kaç çıkar biliyor musunuz buradan? yüz yirmi dakika. Yani arkadaşlar şarjımızın tamamı bakın şarjımızın tamamı burada işte bakın şarjımızın tamamı yüz yirmi dakikada bitermiş. E arkadaşlar ben on beş sıfır sıfırda oyun oynamaya başladıysam e yüz yirmi dakika iki saat değil midir Allah aşkına? Evet. yüz yirmi dakika iki saatse on beş sıfır sıfırın üstüne iki saat eklersem ne olur sevgili arkadaşlar? Cevabım on yedi sıfır sıfır olur ki on yedi devam edersek oynamaya on yedi sıfır sıfırda ne olmuş olacak? Ee, şarjımız tamamen bitmiş olacak. Tankut gerçekten buradan seni kınıyoruz. Lütfen böyle oyunlarla arkadaşlarımıza kötü örnek olma. Siz arkadaşlar Tankut gibi yapmayın sakın. Her şeyin arkadaşlar E, kontrollüsü e, önemlidir. Yani derste çok aşırı çalışmayı bık, bıkmayın. Oyunlarda arkadaşlar ne yapacaksınız? Bir sınır olması lazım. Her şeyi kontrol yaparsan başarı zaten arkadaşlar kendiliğinden arkandan gelecektir. Bunu unutma kesinlikle. Haydi bakalım ölçekli soru. Yine arkadaşlar soru bankalarımızda özellikle yazılılarda öğretmenlerimizin çok fazla sorduğu bir soru. Zaten iki hafta sonra yazılılar da geliyor arkadaşlar. Hazır. Yazılılarda çıkma ihtimali olan sorular da burada. O zaman ne yapalım? Bu sorumuzu çözelim. Değil mi? Gayet normal bir şekilde çözelim. Ve bu soruların nasıl çözüldüğünü de sana şu anda canlı canlı heyecanlı bir şekilde anlatalım. Çıktığı zaman da tıkır tıkır yap, on puan cepte. Hadi hayırlısı bakalım, süpersin. Şimdi şekildeki Aydın haritasının ölçeği bir bölü bir milyon altı yüz bindir. Yani bu ne demektir? Sevgili arkadaşlar bu harita bir milyon altı yüz bin kere gerçeğinden küçültülmüş. Küçük hali. Karpuzlu ve Nazilli ilçeleri arasındaki gerçek mesafe yüz yirmi kilometre olduğuna göre harita üzerinde bu ilçeler kaç santimetrede demiş. Hmm, santimetre olarak istediğine göre e, burada kilometre var hocam, ne yapacağız? Arkadaşlar kilometreyi santimetreye çevirmeniz gerekiyor. Sonrasında ancak işlem yapabilirsiniz. Şimdi buraya bakalım. yüz yirmi kilometre arkadaşlar. yüz yirmi kilometre kaç santimetredir? Bu tip soruları çözen arkadaşlar zaten hatırlarlar. Bizim de zaten derslerimizde de vardı. Kilometreden santimetreye geçerken tamı tamına arkadaşlar beş tane sıfır atarsınız. bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır attın ve ne yaptık? Santimetreyi bulduk. Şöyle de ne yaptık arkadaşlar? bir milyon iki yüz bin santimetreymiş. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, arkadaşlar sahte yani haritadaki mesafeyi bulmaya çalışıyoruz. Şöyle soru işaretleyelim. Şöyle yapıyorsunuz. bir bölü bir milyon altı yüz bini yazıyorsun. Arkadaşlar eşittir. Bakın böyle. Sonra arkadaşlar şimdi buraya yazsan içler dışlar çarpımı yaptığında inanılmaz gider. Zaten burada küçük olan sayı burada büyük olan sayı. Yani buraya arkadaşlar haritadaki mesafemizi yazıyoruz. Buraya da gerçek mesafemizi yazıyoruz. Gerçek mesafeyi yüz yirmi kilometre olarak yazmıyorsun. Ne bulduk? Santimetre. Onu yazıyorsun arkadaşlar. bir milyon iki yüz bini ne yaptık? Yaptık arkadaşlar. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımızda sevgili arkadaşlar hemen şöyle bir bakalım. Şuraya toplam beş tane sıfır atarsak bir sıfırımız da burada altı tane oluyor arkadaşlar değil mi? Evet, şunu hemen bir tane arttırdık. Tamam, şimdi oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane de kendinden sıfır vardı. Onu da eklersek altı sıfırımız oldu. Şimdi arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapalım. Hadi yapalım bakalım. X ile bu arkadaşı çarpıyorum. Bununla da bunu çarpıyorum. Hemen yapalım. Ee, X çarpı bir milyon altı yüz bin arkadaşlar yazdık. Eşittir. bir ile de bunu çarparsak arkadaşlar on iki milyon ne oldu? Olmuş oldu. Şimdi burada bazı arkadaşlar ne yapacaklar? Şaşırıyorlar. Karşılıklı arkadaşlar sıfırlarımızı atabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Ne oldu? X çarpı on altı eşittir arkadaşlar yüz yirmi oldu. Şimdi her yeri on altıya bölersem buradan şu on altılar giderse sevgili arkadaşlar şurada devam edeyim. yüz yirmi bölü on altı çıktı. Ne yaptık? yüz yirmi bölü on altı çıktı. Buradan sevgili arkadaşlar dört ile sadeleştirirsem otuz, dört ile sadeleştirirsem dört. E, otuzu dörde bölersem hatta iki ile de sadeleştireyim sevgili arkadaşlar. on beş bölü iki. E buradan da o zaman arkadaşlar ne olacaktır? yedi buçuk santimetreymiş diyoruz. Virgüllü bir soru çıktı. Olsun, hiç önemli değil. İşte arkadaşlar buradan içler dışlar yaptık. Sıfırları karşılıklı gönderdik. Sonradan da gerçek değerlerimizi bularak yedi buçuk santimetre sonucuna ulaşmış olduk. Seninle beraber ölçekli soruyu da halletmiş olduk dedik ve haydi bakalım güzel bir akvaryum sorusuyla yolculuğumuz devam etsin arkadaşlar. Şimdi bir akvaryumda yirmi dört tane balık varmış. Gerçekten bayağı fazlaymış arkadaşlar yirmi dört. Tongül balıklarına yirmi gün yetecek balık yemi satın almıştır. Süper. on dört gün sonra Tongül balıklarından altısını arkadaşına verdiğine göre kalan yem balıklarına kaç gün daha yeter? Sevgili arkadaşlar, balık sayısı azaldığına göre, balık sayısı azaldığına göre gün sayısı daha uzun gitmeyecek midir? Yani balık sayısı azalırken gün sayısı artacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bir ters orantı söz konusu. Çünkü balık sayısı azalınca e, yemimiz daha uzun süre yeteceğinden dolayı ters orantı. Şimdi öncelikle şunu diyoruz. Sevgili arkadaşlar, yirmi dört balığımıza normalde her şey neydi arkadaşlar? Güllük gülistanlık. yirmi dört balığımız vardı. yirmi dört balığımız vardı ve yirmi günümüz var. Doğru mu? Tamam. Sonra arkadaşlar on dört gün sonra yine yirmi dört balığımız var. Bakın yine yirmi dört balığımız var. Ama on dört gün geçtiği için kaç gün kaldı geriye? Yemimiz altı gün kaldı değil mi? Tamamdır. yirmi dört balığa altı gün yetecek kadar e, yiyeceğimiz vardı. Buraya kadar her şey normal. Şimdi sevgili arkadaşlar asıl mesele buradan sonra başlıyor. K-, diyor ki altısını arkadaşına vermiş sevgili arkadaşlar. Hatta şuraya bir çizgi çekelim. Bu üstte kalsın şöyle. Diyor ki altısını arkadaşına vermiş arkadaşlar. E, altısını arkadaşına verirse kaç tane balığı kalır? on sekiz balık kalmaz mı arkadaşlar? Evet. E, yirmi dört balığa altı gün yetecek kadar yem varsa on sekiz balığa kaç gün yetecek yem vardır diyoruz ve çizgimizi çektik. Burada arkadaşlar ters orantı olduğunu ne yaptık? Buram buram söyledik. Çünkü balık sayısındaki azalma gün sayısında artışa sebep olur. Dolayısıyla bir ters orantı söz konusudur. O zaman ters orantıda ne yapıyoruz? Karşılıklı bir çarpma söz konusu olduğu için karşılıklı çarpıyoruz. O zaman çarpalım bakalım. yirmi dört çarpı altı eşittir on sekiz çarpı x. yirmi dört çarpı altı yüz kırk dört yaptı.
on sekiz x olur. Yanlış çarpmadıysak yirmi dört yüz. Evet doğru. Şimdi her yeri arkadaşlar on sekize bölersek buradan x eşittir arkadaşlar ne olur? sekiz olur. Demek ki sevgili arkadaşlar normalde altı gün yetecek yemimiz bir anda sekiz gün yetmeye başlamış. O zaman doğru cevabımız da arkadaşlar kalan yemler on sekiz balığa sekiz gün yeter diyoruz ve arkadaşlar ve doğru cevabı da sekiz olarak bulmuş oluyoruz. Haydi bakalım yolumuza bir cins soruyla devam edelim. Sorumuz arkadaşlar bu. Çoğu kitapta bu soru vardır. Onun için özellikle aldık arkadaşlar bu sorumuzu. Hadi bakalım çözelim. A sayısı B eksi üç ile doğru orantılı, C artı bir ile ters orantılıdır demiş. Şimdi arkadaşlar A sayısı B eksi üç ile doğru orantılıysa biliyorsunuz bunlar doğru orantı olduğu zaman ne yapıyoruz? Bir bölmeleri sabit olduğu için B eksi üç yapıyoruz. C artı bir ile ters orantılıysa ters orantıda biliyorsun çarpımlar sabit. O zaman ne yapıyorum buraya? C artı bir yazıyorum. Bunların sonucu arkadaşlar ne olacaktır? Aynı çıkması lazım. K sabiti diyebiliriz hatta buna. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. A yerine altı yazıyorum. altı yazdım. B yerine dört yazıyorum bakın burada. dörtten üç çıkarsa kaç kaldı arkadaşlar? Şuraya dört eksi üç diyorum. Çarpı C yerine kaç yazıyorum? bir yazıyorum. Burası kaç oluyor? iki. Buradan arkadaşlar bakalım. altı bölü bir çarpı ikiden kaç çıktı? on iki. Tamam, on iki bulduk ya. Şimdi arkadaşlar bakın şunları da yazdığımızda yine on ikiyi bulmamız lazım. O zaman yazıyorum. Şurada yazalım bak burada. A yerine on iki yazdım. Tamamdır, on iki yazdık. B'yi bilmiyoruz arkadaşlar. B eksi üç bilmiyoruz. C yerine beş yazdım. beş yazarsam C artı bir altı yazmam lazım. Eşittir. E, on iki buldum ya. Burada da on iki olması lazım sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi buraya baktığımızda e, arkadaşlar altı ile şurada neyi çarparsam ben bakın neyi çarparsam neyi çarparsam on iki yapar. iki olması lazım değil mi? Burasının iki olması lazım. Buranın iki olması için alt tarafın sevgili arkadaşlar altı olması lazım. altı olması lazım. Tamam. Alt tarafın altı olması için de B'nin arkadaşlar kaç olması lazım? B'nin dokuz olması lazım diyoruz ve hem denklem arkadaşlar bunları biliyorsunuz şeylerde çözmüştük. Denklem çözmede arkadaşlar çözmüştük. iki, e, B'nin dokuz olması lazım diyoruz ve gerçekten kazıkul azizül bir soru da diyebiliriz arkadaşlar. Bu sorularla çok fazla karşılaşmayabilirsiniz ama soru bankalarında arkadaşlar mutlaka karşımıza geliyor. Ve sevgili arkadaşlar dişli soru. Bakın bu sorudan sonra ne yapıyoruz? Ödüllü sorumuzla dersimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Dişli soruda arkadaşlar gördüğünüzde hemen aklınıza ne gelecek biliyor musunuz? Hemen arkadaşlar aklınıza T O gelecek. Yani ters orantı gelecek arkadaşlar. Diyor ki sorumuzda birbirine temas eden şekildeki dişli çarkların yarıçap uzunlukları sırasıyla hemen yazalım bakalım arkadaşlar. on ikiymiş, sonra dörtmüş, sonra arkadaşlar sekizmiş.
Ee, arkadaşlar buna göre birinci çark kendi etrafında on iki tam tur attığında ikinci ve üçüncü çarklar kaç tur atar demiş. Ters orantı olduğunu zaten söyledik. O zaman şunu diyelim mi? Yarıçapı on iki santimetre olan sevgili birinci çarkımız, baba çarkımız, büyük çarkımız on iki tam tur attığında demiş arkadaşlar. on iki tam tur attığında on iki tur atarsa böyle küçük. Bakın ikinci çarkımız küçük. dört santimetre yarıçapına sahip çarkımız kaç tur atar? Ters orantı olduğunu söylemiştik zaten sizlere. O zaman ne yapıyoruz? Yan yana çarpma yapıyoruz arkadaşlar. Yan yana çarpma. on iki çarpı on iki eşittir dört çarpı x. Şuraya devam edeyim arkadaşlar isterseniz. on iki çarpı on iki yüz kırk dört eşittir dört x yapar. Her yeri dörde bölersek, dörde bölersek arkadaşlar buradan x eşittir. Buradan yetmiş iki, otuz altı tur mu yaptı arkadaşlar? Evet. O zaman demek ki bu çarkımız, bu çarkımız arkadaşlar bu otuz altı tur yaptı diyoruz ve yanına yazıyoruz. otuz altı tur. Devam edelim bakalım. Şimdi geldik diğerine. Arkadaşlar buna bakalım. Aynı şeyi kullanabiliriz. Aynı şeyi kullanabiliriz arkadaşlar. Şuradan da on iki santimetre uzunluğundaki büyük çarkımız on iki tur yapıyorsa arkadaşlar, on iki tur yapıyorsa sekiz santimetre yarıçapına sahip e, dişlimiz kaç tur yapar? Yine ters orantı arkadaşlar. O zaman yine bununla bunu çarpıyoruz. Bununla da bunu çarpıyoruz. on iki ile on ikiyi çarptım. yüz kırk dört eşittir. sekiz ile x çarpıyorum. sekiz x. Her yeri sekize böldük. Evet, her yeri sekize böldük. Buradan arkadaşlar x kaç çıktı? yüz kırk dördü sekize bölersek arkadaşlar on sekiz tur atar. Demek ki on sekiz tur atarmış. Demek ki arkadaşlar bu çarkımızda on sekiz tur atıyormuş diyoruz. Burası otuz altı idi. E, o zaman artık sonucu bulalım değil mi? İkinci ve üçüncü çarklar toplam kaç tur atar? biri otuz altı, biri on sekiz toplarsak arkadaşlar elli dört tur diyoruz ve son sorumuzu da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bu arada arkadaşlar dersimizi bitirmeden önce önemli olan arkadaşlar dersi dinlemek değil. Önemli olan kendi kendine kaldığında sorularla haşır neşir olabilmek. Mesela Taktikli Soru Bankası'ndan bakalım matematikteki konumuz neredeymiş? Bugün mesela Taktikli Soru Bankası olan arkadaşlar ne çözecekler ona bir bakalım. Yüzdeler on orantı işte burada arkadaşlar. Bakın sana süper, harika, bir o kadar deli manyak sorular. Bakın burada eski tip sorular arkadaşlar, yani kazanım soruları. Burada seni L G S'ye hazırlayan yeni tip sorular. Burada arkadaşlar eski tip sorular, burada yeni sorular. Bakın ölçek sorusu. Şimdi çözdük. Hemen ne yaparsın arkadaşlar bunu çözmeye ne yaparsın? Ee, başlayabilirsin. Hatta arka tarafında arkadaşlar bakın buradaki, buradaki arkadaşlar e, stickerlarımızdan bazen bunlar arkadaşlarımız soruyor. Hocam nasıl yapacağız bunları bilmiyoruz, lütfen yardım edin diyorlar ya. İşte arkadaşlar burada bakın. Hadi bakalım mesela yapıştıralım. Seninle beraber yapıştıralım arkadaşlar. Buradan aldın. Bak oran orantı konusuyla alakalı. Buradan aldın. Şöyle güzel bir şekilde açıyorsun posterini. Bak burada poster var. Senin için süper posterler hazırladık. Duvarına astın ya bunu. Bakalım neredeymiş? Burada mı? Yok arkadaşlar burada değil. Bunun fen bilgisi muhtemelen.
Matematik de olabilir tabii, bilmiyoruz. Bizim konumuz ama orada değil. İşte arkadaşlar burada oran orantı. Yapıştırdın mı? Evet, yapıştırdın. Yapıştırıp geçiyorsun. Devamına bakalım <clears throat> sevgili arkadaşlar. Bugün mesela bu konuları yapıştırabilirsin. Sonra ne var? Sonra ters orantı ve doğru orantı arkadaşlar. Bunları yapıştırabilirsin. Sonrasında da hemen şöyle alalım. Arkadaşlar şunu da alalım bakın burada. Ee, alamıyoruz bu arada arkadaşlar. Çünkü yapışkanımız heh, şöyle yaptık. Bakın bunu da alıyorsun. Posterini duvarına yapıştırdın ya. Arkadaşlar alıyorsun posterinde ve o konuyla alakalı bölümleri, orantı problemlerini buraya yapıştırıyorsun. Ve doğru ve ters orantıyı da arkadaşlar buraya yapıştırıyorsun. Ve kendinle artık gurur duyabilirsin arkadaşlar. Süpersin. Bu konuyla alakalı bölümleri ne yaptık? Bu şekilde posterlerimizi doldurduk. Zoru Bankası'ndan da sevgili arkadaşlar bu konuyla alakalı e, zorlanmak isteyenler, morarmak isteyenler toplansınlar bakalım. Bu konuyla alakalı arkadaşlar matematik otuz bir. Hatta bakalım daha öncesi var mı? Evet, matematikten arkadaşlar otuz, otuz bir ve otuz ikinci testlerimizi, otuz üçüncü testlerimizi hatta arkadaşlar, hatta otuz dördüncü testimizi mutlaka ve mutlaka yarına bırakmadan bugün hemen çözsünler arkadaşlar diyoruz ve güzel bir ödüllü soruyla seni baş başa bırakıyoruz. Güzel bir hafta sonu diliyorum sizlere arkadaşlar. Soruyu çözüyorsun, yorumlara yazıyorsun, kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere.